Herkese merhabalar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Eğer bu podcast'i ilk kez dinliyorsanız biliniz ki bu podcast Selim'in ve Taksim'in Almanya ve İngiltere maceralarından meydana gelmektedir. Zaman zaman farklı ülkelerden konuklarımızla size göç deneyimi hakkında farklı hikayeleri farklı bakış açılarıyla sunmaya çalışıyoruz. Selim'cim ne var ne yok, yanında bir kediylesin bugün. Artık o da mı bir podcast üyesi?
Aynen, kesinlikle. İngiltere ve Almanya'dan bahsettin ama bizim aslında farklı stüdyolarımız da var. İşte senin Karasu stüdyon var, benim İstanbul stüdyom oluyor yer yer. Bugün de Amsterdam stüdyosundan sizlere sesleniyorum. Cat sitter'lık görevimi, yani kedi bakıcılığı görevimi şu an ifa etmek için Amsterdam'dayım. Yaklaşık bir yirmi gün toplam geçireceğim Amsterdam'da. Sonrasında da Münih'e döneceğim. Sende nasıl gidiyor hayat? Nasıl keyifler?
Abi çok teşekkür ederim. Her şey yolunda. Ben şeyi merak ediyorum. Bu cat sitter'lık, yani kedi bakıcılığı görevin bir ücrete tabi mi? Ne kadar kazanıyorsun? Ek iş olarak mı bunu yapıyorsun? Amsterdam'daki geçimini bununla mı sağlıyorsun? Lütfen bize biraz ondan bahset.
Abi kesinlikle tüm hayatımı cat sitting'e bağlamış durumdayım. Barınma, yemek, her şey. Gıdamı veriyorlar. <laughs> Gibi izleyenler bilir belki. Yok abi. Arkadaşlarımın kedisine bakıyorum. Onlarla geçen Amsterdam'a geldiğim zaman buluşmuştuk ve biraz hoş bir anında şey demiştim. İsterseniz sizin kedinize de ilerleyen aylarda bakabilirim. Ve bu teklifi asla unutmamış arkadaşım ve bunu bana aylar sonra hatırlattı. Gelip bakmak ister misin? Ben Amsterdam'ı zaten çok seviyorum. Hani çok sevdiğim bir şehir. Belki hani Almanya'dan sonra yaşamayı düşüneceğim kadar sevdiğim bir şehir. Bu teklifi onayladım ve karşılıklı win-win oldu. Benim şu an Amsterdam'da çok güzel bir evim var. Kedinin bir bakıcısı var. Arkadaşlarımın da ücretsiz bir köle gibi çalıştırdıkları bir cat sitter'ları var. O yüzden win-win-win durumu var. Fakat bugün kedi yer yer ses çıkarabilir. Biraz ilgi arsızı bir arkadaşımız. O yüzden şimdiden sürçülisan ederse kedimiz affola.
Abi keşke o da konuşabilse de o da aramızda olsa. Ben hayvanların da göç yolculuğunu merak ediyorum. Biliyorsun benim de bir kedim vardı ama getiremedim. Çünkü kedi kabul eden bir ev sahibi bulmak çok zor arkadaşlar İngiltere'de. Belki bir gün bunları da konuşuruz. Ev sahiplerinin tuhaf tuhaf istekleri olabiliyor ve kedi gibi zararsız bir hayvandan da rahatsız oluyorlar. Hatta belki balık da kuş da getirmek isteseniz bundan da rahatsız olabilirler ama maalesef buradaki evlerin hayvan kabul etmeme sorunu var ve onların da göç yolculuğu önemli abi. Onlar da oldukları yeri terk ediyorlar. Ben gerçekten onlarla da konuşabilmeyi çok isterdim ama maalesef bu haftalık bu mümkün değil. Belki Neuralink geliştiği zamanlarda onları da zamanla yapay zeka ile beraber aramıza konuk alırız. Hadi biraz şey yapalım ya, böyle Amsterdam'a ilk giden turist edasıyla bize bir Amsterdam güzellemesi yap abi. Bir güzelle şu şehri ya.
Abi güzelleme yapmayı çok isterim ama güzelleme yapacak kadar Amsterdam'da vakit geçiremedim. Gerçekten korkunç bir hava var şu an. Yani şansıma o kadar kötü bir havaya denk geldim ki önümüzdeki hafta iyileşecek, belki bir sonraki bölümde daha detaylı bahsederim ama ya Amsterdam abi bildiğin üzere özgürlüğün şehri.
Avrupa'da. Gelen insanlar, turistler de aynı şekilde o moda giriyorlar. Keyifli bir şehir. Kanallar var. Güzel mimari var.
<laughs>
International Town olarak geçiyor biliyorsun. Yani küçük bir şehir aslında ama çok fazla international insan var. Çok fazla İngiliz yaşıyor burada. Özellikle Brexit'ten sonra bir sürü İngiliz şirketi buraya kaydırmış operasyonlarını falan. O da şehre bir çılgınlık katıyor. Sen daha iyi bilirsin British'lerin nasıl eğlendiğini. Dün de işte Cem'le birlikteydik ve pub crawl yaptık. İnanılmaz derecede kalabalık, çok turistik destinasyonlar olan ve çoğunlukla da eğer dikkat etmezseniz çok kazıklanabileceğiniz güzide bir Avrupa şehrimiz.
Evet abi, dün İlber Ortaylı'nın bir videosunu izliyordum. Yine bir gece mesaisi ve benim beyin jimnastikleri zamanı. İlber Hoca'ya şeyi soruyorlar işte hangi ülkeye gitmeliyiz, hangi ülkeye gitmemeliyiz gezme açısından. İlber Hocamız da direkt şey diyor. Ya Benelux ülkelerini sallayın ya diyor. Onlar bomboş ülkeler diyor. Hollanda'da bunlardan birisi olarak sayıyor. Yani gidin bir müzelerine girin falan filan çıkın diyor. Yani ve Hollanda'da hiç vakit geçirmeye bile gerek yok diyor. Ama bu bahsettiğin Avrupa resminin en iyi çizildiği şehirlerden birisi de Amsterdam gerçekten. Her şey tam tıkırında orada işliyor abi. Biraz daha temiz, göreceli biraz daha gelişmiş, biraz daha lüks, biraz daha böyle nehirleriyle, yeşillikleriyle daha Avrupa, yani insanların güzellemeye çalıştığı bütün Avrupa'yı hakikaten daha çok içinde barındıran bir şehir ama tabii ki Amsterdam gibi büyük şehirlerinde yine göç problemleri var. İstersen biraz göç problemleri üzerine de konuşuruz. Almanya da yakın zamanda çifte vatandaşlığı yürürlüğe almayı düşünüyor. Hem belki sen bize biraz Almanya'dan istatistikler vermek istersin bu göçlerle alakalı. Ben bu aralar çok Türkiye'de dolaşan videoların benzerini İspanya'da da görüyorum. İşte apokalips sahnelerinden birisi gibi böyle Afrikalı göçmenler işte ülkeye geliyorlar, basıyorlar, Avrupa artık bitti gibi. İstersen bize biraz Almanya'nın geçtiğimiz yılların vatandaşlık istatistiklerinden, çifte vatandaşlık kuralının Almanya'yı nasıl etkileyeceğinden bahsedersin.
Kesinlikle abi. Yani bu çifte vatandaşlık aslında Avrupa'nın birçok yerinde sorun. Mesela Hollanda'da vatandaş olmanız halinde Türk vatandaşlığından vazgeçmeniz gerekiyor. Şu an Almanya burada aslında bir devrim yaptı. Bu yıllardır Almanya'da da böyleydi. Ve bir çifte standart olduğuna karar verdiler günün sonunda ve Türkleri de bu listeye dahil etmeye karar verdiler. Bu geçtiğimiz sene abi rekor sayıda kişiye vatandaşlık verilmiş Almanya'da. Bu arada Almanya'da doksanlı yıllarda vatandaşlık almak inanılmaz zormuş abi. Yani bir şekilde ailenizden birinin Alman olması gerekiyormuş. Fakat geçen yıllar içerisinde işte doksanlardan sonra bu göç akınlarıyla birlikte Almanya vatandaşlık vermeye başladı. Ama tek bir koşulu vardı. Bir tanesini seçeceksin. Almanya bu sene abi iki yüz binden fazla kişiye vatandaşlık vermiş. Bu tarihi bir rekor ve bu rekor her geçen yıl katlanarak devam edecek. Neden? Çünkü önümüzdeki aylardan itibaren artık çifte vatandaşlık da mümkün olacak. Yani hali hazırda Alman vatandaşı olmayan, yani Türk vatandaşlığını korumak için Alman vatandaşı olmayan arkadaşlarımız da Alman vatandaşlığına geçmeye başlayacak. Mesela bu sene en çok Suriyelilere verilmiş. yetmiş beş bin Suriyeli Alman vatandaşı olmuş. İkinci sırada Türkiye var. Türkiye'de yaklaşık on bin kişi vatandaş olmuş ve Irak kökenli de on bin kişi yaklaşık vatandaş olmuş. Şu an listede yirmi beş kişiyle Irak'ı geride bırakmış durumdayız. <laughs> Yani Orta Doğu olarak gerçekten domine etmişiz bu sene Almanya'yı diyelim. Çünkü yarısı, bu listenin yarısı neredeyse bu üç ülkeden geliyor. Şunu öngörüyorum, önümüzdeki senelerden itibaren Türk sayısı inanılmaz derece artacak. Çünkü halihazırda zaten çifte vatandaşlık bekleyen bir sürü insan var. Onlar bir anda yığıldıkları zaman biz buradaki listede Suriye'yi de Ukrayna'yı da domine edip ilk sırayı almış olacağız.
Ya abi tabii şimdi şöyle bir durum var. Zaten bir Avrupa ülkesinden kim vatandaşlık alacak? O da zaten cevabı belli olan bir soru. Yani gidip de İsviçreli birisi Alman vatandaşlığı alacak hali yok. Alacak kişi zaten Avrupa Birliği'nin dışından bir ülkeden olur. Kaldı ki zaten oturumla vatandaşlık arasında çok ciddi oy kullanma dışında büyük aşırı farklar olmuyor genelde ülkelerde. Dolayısıyla bir Avrupalı'nın herhangi bir Avrupa ülkesinden vatandaşlık alma gibi bir hayali, bir durumu olmuyor genelde. Mesela ben burada soruyorum. Elin Kıbrıslısı bile ya ben İngiliz vatandaşlığını niye alayım falan diyebiliyor. Hatta bazı ülkeler var, Çin gibi mesela, onlar da izin vermiyor abi. Azerbaycan gibi. Onlara soruyorum mesela, Azeriler hadi biz İngiliz vatandaşlığını alırız diyorlar. Azerilikten feragat ederiz. Ama Çinliler mesela arada kalıyorlar abi. Çünkü Çin'e giriş için tekrardan vize gerekecek falan. İnsanların böyle özel durumları da oluyor. Ama bizim gibi Orta Doğu ülkeleri çifte vatandaşlığı zaten kabul eden ülkeler. E, bence daha özgürce bir yaklaşım, daha liberal bir yaklaşım. Ve açıkçası birçok insan için de, insanların çocuklarının gelecek planları için de vatandaşlık önemli olabiliyor. Biliyorsun Avrupa'daki okulların fiyatlandırması Avrupa vatandaşlarına iki bin euro, Avrupa dışından gelenlere yirmi bin euro gibi rakamlar görebiliyoruz. O açıdan vatandaşlık alma bizim için daha cazip bir durum gibi görünüyor. Umarız ki bu Alman yasası herkese huzur getirir ve oradaki insanlara, özellikle de Türk vatandaşlarına yardımcı olur. Tabii bunun farklı dezavantajları da olabilir Almanya için. İşte Suriyeliler daha fazla bilmem vatandaşlık alabilir, daha fazla göçmen vatandaşlık alabilir. Bu da zaten Avrupa'nın önümüzdeki elli sene tartışacağı bir konu gibi görünüyor ve buradan da geri dönüş maalesef olmayacak.
Yani maalesef mi iyi ki mi bilmiyorum. Ben artık son zamanlarda biraz da şuna bakıyorum. Abi Suriyeli gelmiş, beş sene çalışmış ve senin dilini öğrenmiş bir şekilde. Emek vermiş ülkene. Bu adama vatandaşlık vermek gerekiyor ya. Suç işlememiş. Yani çünkü vatandaş olmak için gerçekten çok ciddi şartları yerine getirmen gerekiyor. Ciddi bir em- emek vermek gerekiyor. Bir de şu an yetenekli iş pazarında da şöyle bir durum var. Ciddi bir rekabet var. Bütün ülkeler, özellikle bu gelişmekte olan ülkeler ihtiyaçları olan iş gücünü cezbetmek için bazı paketler sunuyor. Vatandaşlık bunun bir parçası, kalıcı oturumunun bir parçası ve dikkat edersen o ülkede ne kadar çok iş varsa, atıyorum İngiltere, Almanya gibi, Hollanda gibi, o ülkelerde abi süre azalmaya başlıyor. Çünkü rekabet çok ciddi yüksek seviyede. İtalya'da öyle bir dert yok. Adam diyor ki on üç sene yaşarsın ondan sonra vatandaşlık verelim. Bu ne demek? <laughs> Vermeyeceğim abi demek. Adamda iş yok. Yani cezbedecek talent da yok. Yani zaten hali hazırda kendi vatandaşına bile iş bulamıyor. Geçen Amsterdam'da bir etkinliğe gittik. Meetup'tan bulduğumuz. Orada da bir sürü böyle yabancı var ama yabancıların abi çoğunluğu Hindistanlı, Hint grubuna dahil yani Pakistan, Hindistan, Bangladeş. Bir böyle bir grup var. Bir Türkler var. Bir de İtalyanlar var. Bütün şirketlerde, bütün uluslararası şirketlerde abi bu üçlü combo her yerde en çok sayıda. Yani bizim şirkette de aynı şekilde en çok Hintli var, sonra Türk var, sonra İtalyan var. Adam zaten kendi vatandaşlarına bir iş bulamazken niye vatandaşlık versin gibi bir durum da söz konusu. Bu biraz abi kaçınılmaz bir durum. Ülkeler bence okeyler bu duruma. Özellikle birazcık daha merkez hükümetlere sahip olan ülkeler, şu an Almanya. Ama ileride nasıl olur? Bu göçmen karşıtlığı zaten biz podcast'i yaptığımız günden beri konuşuyoruz ve giderek tırmanıyor. Yakında da bu arada bir seçim var. Daha önce konuştuk mu hatırlamıyorum. Avrupa Birliği seçimleri var. O seçimler biraz Avrupa'nın geleceğini de belirleyecek. Belki seçim sonuçları açıklandıktan sonra ivme nereye doğru kayıyor? Onu da görmüş olacağız.
Evet abi, aynı şekilde tabii buraları çok uzatmak istemiyorum. Vatandaşlıkla göçmenlik farklı kavramlar ve oradan gelen artılarla beraber eksiler de olabiliyor. Gerçekten yönetmesi zor bir denklem. Ee, umarız ki herkes için en iyisi olur. Daha güzel ve barışçıl günlere dünyanın daha da çok ihtiyacı olduğunu bugünlerde zaten bütün coğrafyalarda görebiliyoruz. Şimdi istersen biraz da şeyden bahsedelim. Yani öğrendiğim kadarıyla bugün Almanya'da resmi bir tatil vardı. Almanya çok mu resmi tatili olan bir ülke? İstersen biraz Almanya'daki ve İngiltere'deki en azından bizim yaşadığımız ve bildiğimiz resmi tatillerden konuşalım.
Tabii abi. Bence resmi tatil sıklığı fazla Almanya'da Türkiye'ye kıyasla. Çünkü şöyle bir durum var. Türkiye'de atıyorum çok nadir şeyler tatil oluyor. Ya resmi tatil olmak zorunda. İşte dört beş tane var zaten. Bir de bir Mayıs var. Ya da dini bayramlar var. Dini bayramlarımız uzun bizim. üç dört gün, hatta bağlanıyor, bir hafta falan oluyor. Bence bu daha iyi bir şey. Çünkü Almanya'da on üç tane iş günü genelde tatil oluyor. Özellikle Bavyera bölgesinde. Burada da şöyle bir durum var. Eyaletten eyalete tatil sayıları değişiyor. Örnek veriyorum, Güney daha Katolik olduğu için bazı ekstra bayramları oluyor. Kuzey daha Protestan olduğu için bir tık daha farklı bayramları kutluyorlar ve farklı zamanlarda kutluyorlar. Hatta Ortodoksların bile bayramları farklı ama tabii Almanya'da çok fazla Ortodoks eyalet olmadığı için insanlar kendince kutluyorlardır muhtemelen. Mesela bugün Bavyera'da bir tatil vardı, Corpus Christi diye. Bu da İsa'nın cesediyle ilgili yapılan bir bayram, bir kutlama. Bir kandil gibi düşünebiliriz aslında. Hani bizde mesela bir dört tane kandil var. Bunlar sadece anılıyor. Hiçbir şekilde tatil olmuyor ya. Bunlar kutluyorlar abi bunu. Resmi tatil yapıyorlar. Ama mesela bu benim için tatil olurken kuzeydeki Berlin'de, Hamburg'da tatil değildi. Şirketin çoğunluğu çalıştı. Ben bugün yattım mesela. Ve genelde de beni kıskanıyorlar. Çünkü bizim iki gün daha fazla tatilimiz oluyor genelde Berlin ve Hamburg'a göre. Böyle diyorlar ki ah İşte takılıyorsunuz falan. Halbuki iki gün yani.
<laughs>
O yüzden abi aslında resmi tatil anlamında böyle çok doyurmuyor. Çünkü hafta ortasına gelince iki gün daha alman gerekiyor ki bağlayasın. Bence Türkiye'deki tatiller daha değerli toplu olduğu için ben Türkiye'deki tatilleri daha çok beğeniyorum. O tarafta nasıl durum?
Ya ben de aynı şekilde Türkiye'deki tatili daha çok beğendiğimi söylemeden geçemeyeceğim. Bu gerçekten özellikle dini bayramların iki tane uzun bir şekilde insanların sevdikleriyle beraber vakit geçirebilmesi için vakit tanınması çok güzel. Ama bizim de sıklık açısından baktığın zaman diğer tatillerimiz daha az. İngiltere'de de çok fazla diyemeyeceğim. sekiz adet ayrı günler var. Fakat bunlardan bilmemiz gerekenler şunlar abi. İngiltere'deki bütün tatiller ya cuma ya pazartesiye geliyor. Ve bunların adı Bank Holiday olarak isimlendiriliyor. Bazıları cuma ve pazartesiye beraber geliyor. Sürekli olarak insanlara tatillerini daha uzun tutmaları için fırsat tanınıyor. Hiçbir tatili hafta ortasında ben hiç görmedim kesinlikle. Yılbaşı dışında. Onun dışında mesela burada da bir Mayıs tatili diye bir tatil yok maalesef. Onu da söylemek lazım. Ama Mayıs'ın ilk pazartesi günü tatil. Bu tarz şeyler var. İşte dini ve kendi geçmişlerinden gelen, pagan geçmişlerinden gelen baharı kutlama bayramı gibi bazı tatil günleri var ama bunlar totalde işte on günü aşmayan şekilde. Tabii İngiltere'nin farklı bölgelerinde farklı tatiller olabiliyor. Kuzey İrlanda, İskoçya ve İngiltere, Galler'le beraber farklı tatil takvimlerine sahip.
İngiltere ulusal devlet diye biliyorum değil mi?
Evet abi, yani İngilizler bir ulus, bir ulus devleti burası.
Yani federal yapısı var mı? Hani farklı eyaletleri var mı?
Yok, asla, kesinlikle buralar ulus devleti.
Çok iyi.
Burası zaten e, uluslar dışında olanlar farklı ülkeler olarak Kuzey İrlanda aynısı Birleşik Krallığın altında İskoçya ve Galler olarak ayrılmış ve bunların çoğu da Galler dışında birbirlerinden çok haz etmeyen insanlar. Yani günün sonunda İngiltere ve Galler tek başına kalabilir gibi.
Öyle mi? Yani Scottish'ler sevmiyor mu İngilizleri?
Çok sevmezler. Kendi onların kendi orduları var mesela. Yani tabii ki bir savaş durumunda muhtemelen beraber hareket ederler şimdilik ama hani farklı sistemleri var, farklı sağlık sistemleri var, farklı vergilendirme sistemleri var. Yani tamamen farklı takılıyorlar. Aslında bir eyalet düşünebilirsin bu bütün ülkeleri Birleşik Krallığın altında.
Hmm, anladım. Peki dilleri ne kadar farklı abi?
Ya dil aynı, sadece aksan fark ediyor.
Bak
Galler'in sadece kendine has bir dili var. O da gerçekten kimsenin bilmediği ve <laughs> evet, sadece Mehmet Ali Alabora'nın öğrendiği bir dili galiba. Hani onun dışında herhangi bir yabancının Gallerce öğrendiğini düşünmüyorum. Ama kendileri de farklı bir aksanla da olsa. Özellikle bizim iş gereği e, Galler'deki insanlarla, arkadaşlarımızla çok konuşmamız geçiyor. İsimleri tuhaf, aksanları tuhaf ama ben çok hoşlanıyorum. Yani Gallerliler gerçekten benim bu dünyada nadir sevdiğim insanlardan olabilirler.
ben İrlandalıları da seviyorum yani.
Onlar farklı abi. Yani onların iyisi çok iyi, kötüsü çok kötü. Bizim Karadenizler gibi olabilirler. Şimdi buradan bir ortamdan kavga çıkartmak istemiyorum ama evet.
Ya ben ne bileyim İrlandalıların o dik duruşunu seviyorum.
Aynı zamanda bizle olan geçmişte, tarihte olan bağlantıları da var biliyorsun. Bunlar İngilizlerden bağımsızlık isterken aslında Osmanlı Devleti bunlara destek oluyor falan. O yüzden oradan gelen bir kardeşlik falan da var. Bu
Tabii Cumhuriyet zamanında da patates falan gönderilmiş, hala da onu anarlar saygılı bir şekilde. Gerçekten hoş bir millet. Hatta şöyle bir anımı da anlatayım, gündem olacak. İrlandalı bir arkadaşım var, yani İrlanda kökenli ama Londra'da büyümüş. Kendisi işte şey dedi, siz işte Filistin'i ülke olarak tanıyor musunuz falan filan. Ben dedim ki evet, Türkiye tanımıştı çok önceden. Ya biz bugün tanıyacağız, çok heyecanlıyım falan. Gerçekten olması gereken oldu. İşte bu pisliklere gereken cevabı verdik falan. Çok farklı bakıyorlar yani. Avrupa'nın çoğundan daha farklı baktıklarını görebiliriz. Muhtemelen kendileri de zorlu koşullardan geçtiği için ve bu artan göçmenlik şeyine çok şaşırmıştı mesela. İrlanda böyle bir ülke değildi, nasıl böyle oldu bilmiyorum falan demişti. Şu an İrlanda'da da böyle göçmenlik karşıtı gösteriler devam ediyormuş. Biraz öyle konuştuk. Bu da bir anekdot olarak e, paylaşayım bunu da. Ve e, şundan da bahsetmek istiyorum abi. Bu hikayelerle alakalı Osmanlı demişken geçen bir hikaye öğrendim. İsveç kralı abi Osmanlı'ya sığınıyor. Rusya'ya savaş açmış. O sırada maalesef ordusunun çoğunu kaybetmiş. Gelmiş Osmanlı'ya sığınmış abi. Osmanlı demiş ki ya ben beş gün durayım, her yerim ağrıyor, şurada biraz dinleneyim gideceğim demiş. Abi iki sene sonra topla tüfekle zar zor çıkarmışlar Osmanlı'da İsveç kralını. Bu da böyle bir anekdot.
Bu arada İsveç Kralı demişken şu aralar dizi izliyorum. Benim de aklıma onu getirdi.
Prens.
Prens çok iyi akıyor ya. Böyle çok cheesy bir dizi aslında. Ama gerçekten çok güzel tiye alıyorlar bu tarihi dizileri. Eğer hani biraz mizahi bir şey izleyeyim. Ben genelde yemek yerken altta açıyorum abi. Çok güzel akıyor. Çok güzel akıyor. Bazen böyle boğazıma bir şey kaçtığı da oluyor gülerken. Gerçekten çok keyifli bir dizi. Sen nasıl buluyorsun?
Ya abi ben bir kere dizilere yapılan bu tanımlamayı çok saygısızca buluyorum. Öncelikle sana onu söylemek isterim. Bir dizi yemek yerken izlediğim bir dizi olarak isimlendirilmesi bence sanata bir saygısızlık ama tabii ki sen bilirsin. Ben çok iyi buluyorum abi. Hemen hemen hepsini bir hafta içerisinde bitirdim diyebilirim, iki sezon. Bu kadar beklemiyordum. Kardeşim beni sürekli Reels bombardımanına tutup başla başla diyordu. Ee, özellikle de şu kazıklı Voyvoda'ya verdikleri mesaj çok iyiydi. Hani kazığa oturturum falan. Sıkıyorsa git Osmanlı İmparatorunu oturtsana falan demişti. Güzel espriler, güzel anekdotlar, dokunuşlar bence çok iyi olmuştu.
Aslında ilk sezonda çok fazla Osmanlı, yani birazcık daha böyle uyduruk devletler kullanıyorlardı abi.
Yok.
Son zamanlarda birazcık daha hani real politiğe de girmeye başladılar.
Evet. Evet.
Çünkü adları böyle garip garip e, ülkeler farklı farklı isimler.
Evet.
Hatta buldukları isimleri bile abi tamamen kendi arkadaş ortamlarından üretmişler. Atıyorum bira içiyor, biranın adı o, onun mesela adına koyuyor falan gibi gibi. Ve gerçekten çok keyifli. Türkiye'de böyle güzel e, butik diziler oluşmaya başladı. Gibi zaten bunun en e, öne çıkan örneklerinden biri.
Biz de dinleyenlerin de çoğunun izlediğini düşünüyorum açıkçası. Şu aralar ayak işlerine başladım ben de yavaştan. Aynı şekilde Prens'i bitirdim geçen ikinci sezonunda falan. Ya gerçekten Türkiye'den güzel işler çıkıyor. Özellikle komedi alanında çok yoktu. Başka alanlarda çok güzel dizilerimiz var. Hatta bunları ihraç ettiğimizde, geçtiğimiz bölümlerde konuşmuştuk ama komedi dizileri alanında da ilerlemeye başladık. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba yabancılar izliyor mu ve izleyince de gülüyorlar mı? Bir feedback aldı mı bir insandan?
Abi açıkçası komedi konusunda hiç duymadım izleyeni. Daha başka alanları izleyenleri duydum ama maalesef komedi alanında herhangi bir feedback alamadım. Bu arada ben de onu düşündüm. Yani mesela Prens buna biraz daha uygun bir dizi. Hani Game of Thrones var ama bunlar da fena değiller prodüksiyonda bence. Ama komedi Game of Thrones'ta acaba altyazı olsa komik olur mu falan filan diye düşündüm. Bazı siyasi espriler falan var. Sanki sadece bize uygun gibi, çok kolay anlaşılmaz gibi ama hikayenin geneli az çok komik. Ama ne kadar hissederler açıkçası tarafsız olmak gerekirse çok zannetmiyorum.
Abi şöyle bir test yapabiliriz aslında. Şöyle bir fact vereyim. BluTV dizilerinin bir kısmını, bazı sezonlarını abi YouTube'a yüklüyor yurt dışında. BluTV English adında bir kanal. Ben mesela oradan izlemiştim ilk sezonu, ikinci sezonu başka yerden izledim. Arkadaşlarımıza gönderebiliriz çünkü direkt İngilizce altyazılı var dediğin gibi. Tek sıkıntısı alta müzik girdiği zaman eğer telifi varsa müziğin onu susturuyor ve hani konuşmaları da duyamıyorsun. Prens'te çok olmuyordu ama diğer dizilerde falan görmüştüm. Belki atıp arkadaşlarımıza, yakın arkadaşlarımıza, iş arkadaşlarımıza nasıl tepki verdiklerini konuşabiliriz. Ben aklıma bir iki kişi geldi. Hani böyle farklı kültürlere açık yabancı arkadaşlarıma atabilirim. Bir feedback alırsam ilerleyen bölümlerde şey yaparız.
Doğru.
Ben çok merak ediyorum. Gerçekten bizim güldüğümüze onlar da gülüyor mu? Ben mesela mister Bean'e çok gülmüyorum açık konuşmak gerekirse. Ama Amerikan komedilerine gülüyorum yer yer.
Evet.
Acaba onlar bizimkine gülecekler mi? Bir bakalım nasıl olacak.
Doğru abi, bunu yapabiliriz. En azından birkaç farklı millete de gönderip her milletin farklı bir e, feedback'ini alabiliriz. Şeyi merak ediyorum, sansür var mı? Özellikle Türkiye tarafında galiba sansürlüymüş BluTV'nin YouTube'daki e, bölümleri Prens özelinde. Ya iki üç tane meme var, çok da bir şey yoktu açıkçası da.
Hatırladığım kadarıyla sansür yoktu diye biliyorum. Direkt aklıma gelmedi. Şu an tekrar izleyip bakmam lazım. Dediğim gibi çok öyle çok sahnesi yok. Sadece bir giriş sahnesinde bir şeyler var.
Aynen.
Bir bakıp kontrol edebiliriz ama ben olmadığını hatırlıyorum. Sanki sansür yoktu.
Evet abi, güzel bir bölüm oldu. Yine e, İngiltere, Almanya, bu ülkelerde meydana gelen göçmenlikle ilgili sıkıntılar, çifte vatandaşlık, yaklaşan Avrupa Birliği ve İngiltere seçimleri ve genel değerlendirmelerimizle tamamladığımız bölüm oldu. Ağzına sağlık. Var mı eklemek istediklerin?
Ya şunu söyleyeyim. Bugün arkadaşlar bir iki konu dışında hiçbir hazırlık yapmadık ve tamamen spontan aktı. Zaten Bizim Taksim'le yaptığımız bölümler, hatta konuk aldığımız bölümlerin de çoğunda biz böyle çok ciddi bir hazırlık yapmıyoruz. Yani bir iki soru hazırlıyoruz tabii ki konuklarımız için ama genelde spontan akıyor. Bu bölümün de yüzde sekseni spontandı. Umarım keyif alırsınız. Şunu söyleyebilirim. Eğer Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşıyorsanız ve kediniz varsa, cat sitter arıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Kedi seven ve kedi bakımı konusunda tecrübeli biriyim. Daha önce de kedi baktım, büyüttüm. Yani karşılıklı bu podcast'ten ve ben de farklı şeyleri keşfetmiş olurum. Siz de güzel bir cat sitter'lık deneyimi yaşamış olursunuz. Tecrübemden yola çıkarak bu podcast'in bana bir faydası olmasını diliyorum. Hem dinleyenlerimize, kedisi olan dinleyenlerimize, hem de kedi bakımını seven benim için. Ve kedi için tabii.
Sen, <laughs> sen gerçekten bir ilkansın kardeşim ya.
<laughs>
<laughs> Umarız ki bu arkadaşlar sana ulaşırlar ve <laughs> evet, bununla ilgili lütfen taleplerinizi Instagram'dan Selim'e iletebilirsiniz.
Şaka yapıyordum bu arada. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Bir sonraki bölümde tekrardan bir arada olmak dileğiyle.
Sevgili dinleyen, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi bu bölümde de dinlediğin için çok teşekkür ediyoruz.
Yepyeni içerikleri kaçırmamak, fikirlerini bizimle paylaşmak ve en önemlisi bize destek olmak için lütfen bizi dinlediğin platformdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutma.